Krabi Ao Nang sahilindeyiz. Burası geniş bir beach. Gündüz burada ada turu yapmak istemeyenler bu çok uzun eee, ve geniş olan beach'te havlularını serip güneşlenebiliyorlar. Hint Okyanusu direkt. Burası bir iç deniz değil, direkt Hint Okyanusu. Dolayısıyla gelgit çok fazla hissediliyor burada. Şu deniz mesela e, gece saatlerinde şu taşa kadar geliyor. Bayağı bir e, medcezir var. Hava bugün hafif kapalı ama bayağı da güneş e, açtığı zaman çok sıcak oluyor. Hava otuz otuz iki derece falan civarında. Gayet keyifli. Şu karşıdaki küçük adaları görüyorsunuz. Bunları her yerde görmek mümkün Tayland'da.